Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda kale planıyla yazılan sevgi. İstanbul surları kaleleri ve kuleleri ile de meşhurdur. Bunların bazıları İstanbul'un fethinden sonra savunma dışı amaçlarla kullanılmış, yüzyılların tesiriyle de harabeye dönmekten kurtulamamıştır. Fakat fetihten bir yıl önce yapılan Rumeli Hisarı bütün heybetiyle ayaktadır. Türklerin Boğaz kıyısına vurdukları sahiplik mührü silinmez damgası olarak sapasağlam durmaktadır. Bu eser kale mimarisi bakımından bir harika, Türk tarihi için kale belgelerinden biridir. Muazzam eser sadece dört ay on altı günde tamamlanmıştır ve bu bir rekordur. Bu kadar kısa sürede yapılan Hisar'ın üç büyük kulesi dünyanın en büyük kale burçlarına sahiptir ve bu da bugüne kadar aşılamayan ikinci rekordur. Rumeli Hisarı'nın bulunduğu yer Anadolu Hisarı'nın tam karşısıdır. İki hisar arası Boğaz'ın en dar yeridir. Yunan istilasına çıkan Pers kralı Dara, milattan önce beşinci yüzyılda yedi yüz bin kişilik ordusunu Anadolu'dan Avrupa yakasına, Boğaz'ın o mevkiine kurulan yüzer köprüden geçirmiştir. Geçmişte olduğu gibi gelecekte de burası orduların kıtadan kıtaya geçiş yolu olabilirdi. İki kıtaya hükmetmek için bu geçidin güven altında tutulması gerekiyordu. Yıldırım Bayezid bin üç yüz doksan üç yılında Anadolu Hisarı'nı, Güzelce Hisarı bunun için yaptırmıştı. Fakat Timur'la yaptığı savaş yüzünden bu hisarı yaptırmaktaki amacına ulaşamamıştı. İstanbul kuşatmasından bir yıl önce Fatih Sultan Mehmet Boğaziçi kıyılarında bir keşif yaptırdı. Boğaz'ın en dar yerini tespit ettirdikten sonra hisarın yapılacağı yeri bizzat işaret etti. Hassa mimarlarıyla birlikte yapının ana planlarını bizzat hazırladı. on beş Nisan bin dört yüz elli iki günü hisarın inşaatına başlandı. İlkbaharda inşaatına başlanan hisar, yaz bitmeden otuz bir Ağustos günü yani dört ay on altı günde tamamlanmıştı. Bu kadar kısa bir sürede meydana gelen büyük eser karşısında dost ve düşman hayranlığını gizleyememiş, Bizans ise başına nelerin geleceğini iyice anlamıştı. Asıl dikkati çeken nokta ise Hisar'ın planında gizliydi. Hisar yukarıdan bütünüyle seyredildiği zaman eski yazı ile Mehmet isminin okunuşunu veriyordu. Fatih İstanbul'a ilk mührünü Peygamberimize hürmeten aleyhissalatü vesselam onun adını kale ile yazmak suretiyle vurmuştur.